Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Tekrar birlikteyiz. Lenz yasası, indüksiyon akımı, buna ne diyorsanız oradayız. Ama lenz yasası demek daha doğru olacak. Şimdi bizim öğrendiğimiz bir şey vardı. Bizim öğrendiğimiz bir şey vardı. Her yer için söylüyoruz bunu. E M K yaratmak istiyorsanız manyetik akıda değişiklik yaratacaksınız. Bu kadar basit. Evet, bu eksi nereden geliyordu? Eksi de işte kendisini oluşturan nedene karşı koyar de anlamındaydı. Yani sen bir şekilde manyetik alanı, manyetik akıyı arttırmaya kalkarsan ben onu azaltmaya çalışırım, denerim ya da azaltmaya çalışırsan da tam tersi. Yani biz şuna bakacağız arkadaşlar. Buradaki soru çok basit. Hangi yönde akım geçtiğini istemiyorum. Hangi yönde e, direnç üzerinden akım geçiyor diye sormuyorum. Benim burada sorduğum şey buralarda oluşacak olan, buralarda oluşacak olan indüksiyon akımlarına ben I bir diyorum. Şuradan geçen oluşacak olan indüksiyon akımına I iki diyorum. Buradan da I üç diyorum. Şimdi bu akımları karşılaştırmak istiyorum. E neye göre olacak bu? Yani tabii ki de buradaki değişime, o değişimin hızına ne kadar büyük olduğuna bağlı olarak. Şimdi burada isterseniz, isterseniz bunu bağıl hızdan çözelim. Baktığınız zaman ikisini de hareketlendirmiş. Buna böyle bir şey gerek yok. Bunu durdurayım ben. Bunu durdurayım. Bobin referans olsun bizim için. Bobini kıpırdatmayalım. O zaman mıknatıs bize doğru iki V ile gelir. Bunu değil mi? Birbirine ne doğru gelen, hani sonuçta araçlar, cisimler birbirlerinin hızlarının toplamı kadar görürler birbirlerini. Ben bunu durdurdum. O da bana iki V ile geldi. Şimdi ben değişimi, manyetik akı değişimini, yani hızını süreye göre iki V'ye göre yaşıyorum. Bunu unutmayın. Özdeş mıknatıslar. Onda sıkıntı yok. Mıknatıslar özdeş. Buraya baktığınızda nedir? Gene ben bunu yani durduruyorum. O zaman hani aynı yönde gittiğimiz için hızların farkı olacak. Bunu da patlattım. Şöyle bu tarafa doğru ne gelecek? V hızıyla gelecek arkadaşlar. V hızıyla gelecek. Şimdi durumumuz bu. Burada da V ile yaklaşıyor. Şimdi bakın buradaki değişim daha güçlü. Aynı zaman içerisinde, aynı zaman dilimi içerisinde bir iki V ile yaklaşan bir vatandaş var. Bir de V ile yaklaşan bir vatandaş var. Bunun olayı daha güçlü şu anda. Manyetik akı değişim hızı daha büyük. Buna baktığımda yazık yavrum. Bunu sabitlediğimde bu da benden beraber geziyor. Burada herhangi bir yani hız yok, yaklaşma, uzaklaşma yok. O zaman delta phi de, delta phi de burada sıfır. Dolayısıyla E M K'da sıfır. O zaman I üç dediğimiz şey sadece fantazi oldu. sıfır oldu. Şimdi toparlarsak tekrar söylüyorum. Manyetik akı değişimi olabilir ama bunun hangi sürede yapıldığı da önemlidir. E burada V ile gelenin yarattığı etki ve bu bir ampulse mesela bunun parlaması ise iki V ile gelen bir mıknatısın sonucunda şu ampulün parlaması farklı olur. Buradaki akım daha güçlüdür. O zaman ben toparlarsam I bir büyüktür I iki. Hadi sıfırı da yani sıraya sokalım. Bu da I üç, yani şu I üç sıfır olacak. Onu da unutmayalım. Orada bir akım yok. Manyetik akı değişim hızına bağlı olarak E M K yaratırsınız. Burada amaç akımın yönünü bulmak değildi. Bunu zaten bir önceki örnekte yapmıştık.
Şimdi bir değişik modeli daha. Şimdi manyetik alan, e, indüksiyon akımı, indüklenmek deyip duruyoruz ya. Bakın bu etkileyendir. Yani ne var burada? Üreteç var. Üreteç varsa akım var. Akım varsa burada manyetik alan oluşuyor demektir. Manyetik alan oluşuyorsa bu manyetik alan, bu kaynak. Bak bu kaynak. Değil mi? Bu bizim kaynağımız. Bu da etkilenen arkadaş. Etkilenen. Etkilenen, indük, indüklenen. Gavurca yani to induct'tan geliyor. Yani etkilenen diyelim. İndüklenen artık dilimize girmiş durumda ne yazık ki. Böyle bir olayım var. Şimdi burada e, akımın tabii bu yönde geldiğini söylemek durumundayız. Akım böyle geliyor. Şöyle şöyle akımı şuradan gösterelim mis gibi. Şuradan da çıkıyor. Bu bizim kaynağımız. Onu unutmayalım. Şimdi önden arkaya doğru oluyor ya, o zaman sola doğru bir manyetik alan olacak. Ben hemen ben hemen şöyle şöyle bir şey yapayım. Şöyle, evet. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Bu B K'dır arkadaşlar. Şu anda böyle bir şey var. Şimdi ben bu K'nın K'nın L'yi etkilediğini göstermek için abartıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Yani etkilediğini sırf göstermek için yapıyorum. Yani burada B K var şu anda, tamam mı? Yani bu biraz abartı oldu ama göstermekte fayda var. Yani şu yönde bir B K diye bir manyetik alan var. Ama herhangi bir değişiklik şu anda gözlemlenmiyor. E peki ne olacak? Ne olacak? Ee, şöyle bir şey yapacağız. Bakalım ne olmuş? L bobini üzerinde oluşan indüksiyon N M K R üzerinde hangi yönde akım oluşturur falan filan. E sen reostaya ne yaptığını söylemedin ki. Şu anda böyle duruyorsak akım sabit, manyetik alan sabit. Şu anda herhangi bir değişim yok, tepki yok. Yani olay bu. Tepki yok. Ama sen şöyle bir şey yaparsan, diyelim ki bunu bu tarafa doğru çekmeye başladın ok yönünde. Reosta sürgüsü o yani ok yönünde giderse şuradaki olay ne olur? Şunu başka bir renkle göstermekte fayda var diye düşünüyorum. Şurası, şurası R artmaya başlayacak. R artarsa bu devreden geçen akım da ne olacaktır? Evet, ne yazık ki azalacaktır. Akım azalırsa B K dediğimiz K bobininin yarattığı manyetik alan da azalacaktır. Ha, değişim var bak, geldi değişim. Değişim geldi. Değişim geldi. Değişim. Değişim var. Evet. Var olan manyetik alan ne yapmaya başladı arkadaşlar? Azalmaya başladı. İşte ben bunu istemem. Bu tarafa doğru olan manyetik alan, sola doğru olan manyetik alan azalmaya başladı. Bu sarımların içerisinden geçen manyetik akı azalmaya başladı. Azalmaya engel olmak demek, bu gidişe bir dur demek, ona destek çıkmaktır. Onun azalmasını, ezilmesini istememek demektir. O zaman sen de kesinlikle onunla beraber o tarafa doğru yani manyetik alan yaratmaya başlarsın. Kim bu? B L. B L, B K'nın azalmasını istemiyor, değişimi istemiyor.
Siz bu tarafa doğru manyetik alan yaratacaksanız önden arkaya doğru giden bir akım olması lazım. O zaman burada şöyle bir yani indüksiyon akımı olacak. Şuradan şöyle önden arkaya doğru giden ve dolayısıyla burada da böyle olacak. Böyle olunca şöyle geldi bakın. Bu tarafa doğru geçti. İki yönünde, iki yönünde indüksiyon akımı oluştu. Böyle bir şey havalıdır. Şimdi burada tabii bu ok yönünde hani gittiği gibi bu tarafa da gidebilirdi. Onu da düşünelim isterseniz. Bu tarafa doğru gitseydi direnç azalırdı, akım artardı, manyetik alan artardı. Sola doğru olan manyetik alan artarsa, değil mi? Sola doğru manyetik alan e, artarsa o zaman da sen bunu azaltmak için bu tarafa doğru bu sefer yapmak zorunda kalacaktın. Ters yönde bir indüksiyon akımı oluşacaktı. En çok sorulan soru tiplerinden bir tanesi bu. Devam edelim bakalım sekizde neler var. Şimdi böyle e, L Y S'ye e, hazırlanan arkadaşlarım hocam bir iki üçlü yorumlu falan yani soruda e, sorar mısınız diyor. Onlara da bir gönderme olsun buradan, böyle bir şey yapmaya çalıştım. Yani şimdi aslında yani herhangi bir basit bir soruda bile, düz bir soruda bile her türlü yorumu yapıyoruz ama haklısınız, yazılı olunca belki daha güzel olabilir. Bir bakalım neler olmuş burada. Şimdi bir tane bobinim var, reostam var, bir tane mıknatıs var. Böyle hazırda bekliyoruz. Soruya bakalım. Bobinde indüksiyon akımının oluşması için işlemlerinden hangileri yapılabilir? Reostayı ok yönünde çekmek. Şimdi bir dakika, kaynağı gösterelim önce. Kaynak bu. Kaynak bu. Evet. B'nin sahibi bu. Manyetik akının sahibi bu. Yani kaynak bir şeyleri değiştirirse sen, bak şimdi şöyle bir şey. Şuradan manyetik alan çizgilerine şöyle bir bakalım. Şöyle bir manyetik alan çizgileri var. Sen reostayı sağa doğru çektiğinde veya sola doğru çektiğinde buradaki direnci değiştirebilirsin, kabul. Ama kaynağın sana sunduğu manyetik alanı ve dolayısıyla manyetik akıyı yani değiştirebiliyor musun? Yani bu manyetik alan çizgilerinin sayısında, şu halkaların içinden geçen manyetik alan çizgisi sayısında herhangi bir değişiklik var mı? Hayır, yok. Kesinlikle yok. O zaman reostayı ok yönünde çekmen sana delta phi'yi vermiyor. Delta phi yok. Üzgünüz. Bu olmayınca o zaman akımda, indüksiyon akımı da, indüksiyon akımı da yok. Olmaz bu. Olmaz. Yani sıfırın üzerine çarpı atınca varmış gibi olmasın. Yani indüksiyon akımı yok anlamında. Manyetik akı değişmezse arkadaşlar siz indüksiyon akımı elde edemezsiniz. Manyetik akı değişecek. Kuralı bu. Mıknatısı bobine yaklaştırma. Ha şöyle bak. Ha şöyle değil mi? Geldi kendisi. Şimdi bunu yaklaştırırsan, mıknatısı bobine yaklaştırırsan manyetik alan çizgileri bobinin içerisinden daha çok geçmeye başlar. O zaman manyetik akıda artış olur. Hemen bobin buna karşılık verir. Bobin kesinlikle bu artışı istemez. O zaman yanıt olarak da ters yönde şu tarafa doğru hani bir manyetik alan yaratmaya başlar. Bu da B bobin diyelim, şöyle belirtelim. B bobin.
Yaptık bunu da. Böyle, böyle yapabilmeniz için de tabii ki de böyle bir manyetik alan oluşturmanız için de önden arkaya doğru olan bir devre akımı gerekiyor. O zaman senin indüksiyon akımın da bu şekilde gelir. Buradan da tabii çıkacaktır indüksiyon akımı. Evet, şöyle bir şey. Ama önemli olan burada hangi yönde yapıldığı değildi. Önemli olan olmasıydı. Yani akımın oluşmasıydı. Yaptık yani, bu oluyormuş. Yani buna da yok diyelim. Şöyle eksi diyelim. Tamam. Devam edelim bakalım. İşte bu havalı. Bobinin içerisine demir çubuk sokma. Bu ne demek? Şimdi demir çubuk mesela siz diyelim ki çok ayrı bir şey anlatıyorum şimdi. Çok ayrı bir şey anlatıyorum. Şurada manyetik alan çizgileri var diyelim. Şöyle şöyle böyle üç dört tane çizeyim ben, tamam mı? Böyle manyetik alan çizgileri var. Siz bir şekilde bir şekilde buraya bir tane demir çubuk getirirseniz, şöyle sallama bir demir çubuk yani yapıyorum. O biraz önceki manyetik alan çizgilerini var ya, hemen yani şuradan böyle bunun içinden geçmeye kalkarlar. Böyle herkes oraya toplanmaya çalışır böyle. Yani mutlaka onun içinden geçmeye çalışırlar. Böyle demir ferromanyetik malzeme manyetik alana bayılır yani. Onun içinde hepsini üstüne toplar. Şimdi bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Siz buradan böyle manyetik alan çizgilerini getirmiştiniz ya. E, o zaman ben buraya demir çubuk soktuğum anda şu sağa sola kaçan, yani belki de bobini etkilemeyen manyetik alan çizgileri de demir çubuğu görünce daha çok böyle daha bir içeriden geçmeye çalışır. E, o zaman da sen bobinin sarım sayıları, yani sarımının içinden geçen manyetik alanı arttırmış olursun. Dolayısıyla, dolayısıyla burada delta phi var deriz. Tamam mı? Bu oluşur. O zaman da kesinlikle yani indüksiyon akımı yine aynı yönde olacaktır. Çünkü sen buraya demir çubuk soktuğun anda bu manyetik alan çizgileri buradan daha çok geçecek ve tekrar ediyorum manyetik akı artacak. Biz de o zaman bunu engellemek için aynı iki numarada yaptığımız gibi bir tepki veririz. O zaman iki ve üç oldu galiba. Bu güzeldir bakın, demir çubuk sokma olayı. Evet, şimdi böyle devam edelim bakalım neler oluyor. Oo, bu daha da sert olmuş. Yani ben giderek daha zor sorular göstermeye başladım galiba. Sizin istediğinizi yapıyoruz yani dermişim. Şimdi bakalım ne olmuş burada. Gene bu e, pembe çerçeve içerisinde manyetik alan etkili çarpı şeklinde bir manyetik alan var. Onda bir sıkıntımız yok. İşte bir tane böyle iletken telden yaptığım bir tane bobin gibi bir şey var böyle, yay gibi böyle. En son birleştirmişim bunu. İşte bobin demişim de buna farklı farklı isimler verebiliyorlar. Önemli değil arkadaşlar. Böyle helezonik şekilde iletken bir halka yaptım yani. Yani bu istediğim zaman böyle elimle açabileceğim, kapatabileceğim, boyutlarını değiştirebileceğim bir şey. Sırf o yüzden zaten böyle bir şey istedik.
Şimdi diyor ki indüksiyon akımını oluşturmak için diyor. Biz ne konuşuyorduk indüksiyon akımı için? Kesinlikle yani bunun başka bir çaresi yok bakın. Bunun başka bir çaresi yok. Manyetik akı oluşturacaksınız arkadaşlar. Bu değişecek yani daha doğrusu. Değişecek. Bu değişirse, bu değişirse o zaman indüksiyon akımından bahsedebileceğiz. Bu, bu olacak yani. Manyetik akı değişecek. Olayımız bu. Şimdi bakalım bunlardan hangileri buna denk geliyor. İşte yani burada sıralamışım bir, iki, üç, dört tane var. Bu işlemlerden hangileri yapılabilir denmiş. Şimdi baktığınız zaman, baktığınız zaman bobinin yarıçapını büyütme. Ha bak ne yaparsın biliyor musun? Ay, manyetik akı etkilenir. Ben şuraya bir manyetik akıyı yazayım mı? Manyetik akı nasıl değiştirilir? B çarpı A. Ya B ile oynayacağım ya alanla oynayacağım. Dolayısıyla akıyla oynayacağım. Manyetik alan çizgilerinin geçtiği alanla oynamak. Şimdi bobinin yarıçapını büyütme. Sen bunu bu hale getirirsen, şöyle şu hale getirirsen bak manyetik alan çizgilerinin değil mi? Ekstraya girdin yani. Şurada ekstra bir alan kattın bize. Şu bir numara için yaptığımda alanı arttırırsan manyetik akıyı da arttırırsın. Aha, manyetik akı arttı. Yani manyetik akı değişimi var. E, o zaman da sen E M K var. Dolayısıyla indüksiyon akımın olur. Hangi yönde olduğunu söylemiyorum burada. Hangi mesajı vermeye çalışıyoruz? Manyetik akıyı değiştirirseniz E M K olur. E M K olursa indüksiyon akımı olur. Tamam, o zaman bobinin yarıçapını büyütme işi faydalı. Bu oluyor. Bu oluyor. Bunda sıkıntı yok. Tamam. Devam edelim bakalım başka neler olmuş. Bobinin yarıçapını değiştirmeden manyetik alanın dışına çıkarma. E sen zaten bunu ilk örnekte öğrendin. Hatta bunu şöyle gösterelim. Sen bunu biraz böyle hani şöyle bir hale getirirsen, hani dışarıda yani böyle bu tarafa doğru götürdüğümüzü düşünürsen dışarıya çıkmaya başladın. Manyetik alanla kesişen bölge azalmaya başladı. O zamansa buradan gösteriyorum hepsini artık ne olacak? Alan artacak. Bu bir numara için olsun mu? Şöyle yapalım. Bu bir numara için olsun. Şu bir. Böyle birbirine karışmadan her defasında yazayım ben. Aynı formülü yazacağım ama birbirine girmesin diye böyle yapıyorum şimdi. B çarpı A diyelim ki bu. Dışarıya çıkınca manyetik alanla buluşan alan azaldı. Dolayısıyla manyetik akı azaldı. Ama sonuçta beni ilgilendirmez. Artması veya azalması şu anda umurumda değil. Önemli olan değişimi yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum? E, değişim var. O zaman problem yok. Manyetik akı değişiyorsa E M K var. E M K varsa indüksiyon akımı var. Bu da tamam oldu. Bu da olur. Süper gidiyoruz. Şimdi bakalım üçüncüye. Manyetik alanın şiddetini değiştirme. Oo, tabii ki de neden olmasın. Hoş geldiniz diyoruz. Çünkü manyetik akıyı şöyle gösterdiğiniz zaman B çarpı A. Manyetik alanın şiddetini değiştirme. Mesela işte arttırma. Bunu arttırırsan o zaman bu da artar. Ya da azaltma. Bunu azaltırsan bu da azalır. Gene ne oldu? Manyetik akı değişiyor. O zaman E M K var. Yani bu oldu. Buna tamam diyoruz. Bu da tamam. Manyetik alan şiddetini değiştirme. Şimdi dördüncüde ne diyormuş?
Dördüncüye bakalım. Hadi bakalım şimdi dördüncüye şöyle bir alayım onu buraya. Delta fi yani oluyor mu olmuyor mu görelim. Evet, böyle bir şey. Bobini x ekseni etrafında döndürme. Wow, x ekseni şu. Bobin, bobin dediğim hani şu halka yapı. Bu da bu ya şimdi. Sen bunu böyle döndürmeye başlarsan manyetik alan içerisinde e, manyetik alan çizgilerinin geçtiği alan azalıyor. Bak sıfır oldu şu anda. Değil mi? Böyle dik hale getirdiğin anda artık bu bobinin hani içerisinden manyetik alan geçmez. O zaman galiba ben bunu çevirdikçe, ben bunu çevirdikçe alanı küçültüyorum. Alanı küçültünce de manyetik akı azalmış oluyor. Dediğim gibi azalması önemli değil. Yani sonuçta manyetik akı değişti. O zaman burada da indüksiyon akımı var. Bakın hepsinde farklı farklı yollarla E M K elde etmeyi başardık. Ses kontrol. <clears throat> Ses. Evet, önemli olan manyetik akı değişimidir mesajını verdik. Süper kaliteli. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hoppa. Patladık şey. Evet. Şimdi son örnekten e, gidelim. Bu galiba üniversite sınavında da benzeri çıktı. Hala da aynı mesajı vermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bir sürü örnek yaptık, bir sürü şey konuştuk. Biz indüksiyon akımının yönünü bir şekilde bulmayı öğreniriz. Ama burada bir de ne var? Bir de ne var? Yani sonuçta yani e, ne yapacağız? Yani sizin bu akımın şiddetiyle ilgili de bir şeyler söyleyebilmenizi istiyorum. Onun için bu örneklere gidiyorum. Şimdi bakın ne diyor? Düz telden geçen akım düzgün şekilde arttırılıyor. Wow. Şimdi biz burada, biz burada bakın neler yapmışız. Bunun içinde yani bu bölgede, buralarda yani şu telin yani sonuçta bir yarattığı manyetik alan var. Bak şimdi burada nedir o? Çarpı şeklindedir. Çarpı şeklinde bir manyetik alan var burada. Sen akımı düzgün değiştirirsen, mesela sen bunu diyelim ki i'deyken yaptın, yani i'deyken böyle. Sen bunu iki i yaparsan ne olacak bu? Çarpı şeklinde iki b olacak. E bunu sen üç i yaparsan düzgün değişiyor. Düzgün değişmek eşit zaman aralıklarında eşit değişimler yaşamak demektir. Bu böyle oluyor. Bu böyle oluyor. Güzel. Güzel. E o zaman şeye gittiğinde ne olacak? Buna bağlı olarak da, buna bağlı olarak da çarpı şeklindeki manyetik akı fi olsun. Buna bağlı olarak çarpı şeklinde iki fi elde edersin. Aynı gazla gidiyorum. Çarpı şeklinde üç fi elde edersin. Yani bu halkanın içinden geçen şu alan var ya şurası. Evet, şu halkanın içinden geçen manyetik akı giderek ne oluyor? E artıyor. Güzel güzel. Değişimlere bakalım şimdi. Şimdi bu değişime baktığın zaman burada delta fi nedir? Delta fi şöyle bakarsan fi kadardır.
Evet. Buradan buraya geçiş fi oldu. Buradan buraya geçiş delta fi. Değişim var. Gene fi kadar güzel değişimler var. Artıyor hem de, yani işime gelir. E M K neydi? E M K dediğiniz eksi delta fi bölü işte delta t niyeydi? Kendisini oluşturan nedene karşı koyuyordu. Olaya mani olmaya çalışıyordu. Bu var. Bu var. Hem de düzgün. Her T saniyede bu kadar. Bu da var. Bu da var. Sonuçta bunlar yani dediğim gibi şuradan şuraya geçiş, mesela şuradan şuraya geçiş T saniyede oluyor. Buradan buraya geçiş T saniyede. Ya hocam nereden biliyorsunuz bunun böyle olduğunu derseniz düzgün şekilde arttırılıyordu. O zaman bu da, bu da yani şu değişim sabit oluyor. Şu değişim sabit oluyor. O zaman bu da sabit olur. E sen buna yani bu değişimi düzgün tutarsan delta fi, delta fi sabit. O zaman çok net bir şekilde E M K sabit, sabit değerde. O zaman indüksiyon akımı da, indüksiyon akımı da sabit olur. Burada hani e, şunun üzerinde oluşan indüksiyon akımının değerinin sabit olduğunu söyledim. Ya bir de ayıp olmasın, yönünü bulalım. Şimdi ne olmuştu burada? Ne olmuştu? Ee, işte giderek artıyordu. İçeriye doğru olan artıyordu. Biz bunu istemeyiz arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Dışarıya doğru B halka olarak dışarıya doğru yapacağız. Yani içeriye doğru olan ve giderek artan akıyı engellemek için dışarıya doğru yapacağız. O zaman şöyle olur. İndüksiyon akımını da illa yönünü bulalım derseniz indüksiyon akımı da bu yönde olur. Evet, bu akımın değerine kadar konuşmuş olduk. Güzel oldu. Pek de <laughs> şahane oldu. Evet, böyle bir şey. Yani şuradaki düzgün değişimin ne anlama geldiğini size vurgulamak istedim. Umarım Lenz yasası ile ilgili olaraktan hani bir fikir verebilmiş olur, yani olmuşumdur. Daha fazla örnek çözerekten hani atladığımız örneklere bir artık göz atmak isteyebilirsiniz. Yani çok fazla örnek var. Dinlediğiniz için teşekkürler.